Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben de sizler arkadaşlar.
Ama Sezer burada yok çünkü.
Evet. O işte
Çünkü bu tek kişilik yani, takım yasak, o yüzden o da burada bana biraz yardımcı olacak.
ben öyle hiç yardımcı olmayacağım dedim, hani Sezer videoda yok demesinler diye dedim. Az konuşayım dedim.
Aynen.
Sonra mikrofon kapatırım dedim.
Aynen. Bugün de SG Heroes oynuyoruz. Sezer, o zaman sen birazcık da olsa kanal hakkında bir şeyler de kanka.
Tamam sen oyna, ben de kanal hakkında bir şeyler söyleyeyim.
Aynen. Ekşi.
Arkadaşlar kanal açılalı bir hafta oldu. Bu arada sesim iyi geliyor mu yoksa bağırayım mı?
Geliyor geliyor.
Heh. Kanal açılalı bir hafta oldu. Bir haftada iyi ilgi gördük zaten. Sushis VSD'deydik işte. Oradan biz Berkay'la çıktık. Kendimize yeni kanal açtık.
Aynen.
Bir haftada şu an kaç aboneyiz kanka?
210 15. O öyle bir şey.
200, 217.
17 mi olmuşuz? Tamam.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yok öyle bir şey. Her neyse 210 15 diyelim biz düz hesap. 215 abone ilk haftada çok iyi bence. Hani böyle ilerleyeceğimizi umuyorum.
7 gün.
Hani böyle ilerleriz inşallah. Böyle ilerlersek 4 aya 1000'iz.
Evet. Evet.
Ne 4 aya lan? Bir aya 1000'iz. 24 aya, bir yıla 12 biniz.
Ha, anlıyorum. Tamam.
2 yıla da 24 bin ama biz arttıkça bir yıla 20-30 bin oluruz inşallah.
Ha, tabii canım. Herkes de öyle diyordu zaten.
Berkay dur kanka.
Tamam, sustum.
Vaaz yapıyorum burada. Sen oyununu oyna.
Tamam.
Herkes orada. Ay. Neyse bir saniye. Sen devam et, ben geliyorum.
Şimdi Chester yenilenecek, ortaya gideceğim. Sezer gelene kadar. Telefonda susmuyor amına koyayım.
Ben buradayım oğlum.
He.
Ben telefondan değil.
Telefonda susmuyor amına koyayım.
Değiştir şu kanalı ya. Heh, TRT 1'i aç. Yok bir çok değişik bir kanala gelmiş de.
Oğlum TRT'den ne bakıyorsun amına koyayım?
Yok Ejder Kaplanı diye bir film var, ona baktım.
Her neyse, devam et kanka.
<laughs> Evet.
Soğutmayalım hemen.
Arayı soğutmayalım aynen. Durum budur. İlk haftadan 200 abone bir şey iyi yani, 200 abone iyi. Niye 90 kişi bizden abonelikten çıktı? Ha?
Bilemiyorum. Boh.
Bunun hesabı kime verilecek? Beğenmediniz mi?
Allah boh da çıkar. Ananı satayım, hiçbir şey yokmuş şimdi. Boh da çıkabilir.
Ya, ayıp olmasın diye bir abone olur lan insan. Neyse. Durum bu yani arkadaşlar. Gelişmemizde sizin de katkınız çok büyük arttı. Zaten biz bir ne yapıyoruz? Video çekiyoruz, kapak yaptırıyoruz, yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Hani gelişmemizde en çok sizin katkınız var. O yüzden ne söyleyin, hani zaten yaşıtımız da var, bizden küçükler de var. Kanka bak bunlar iyi şey yapıyorlar, bunlara abone ol falan deyin. Bak kanka işte bizim yaşıtlar video çekiyorlar, bak ne güzel, biz de yapalım deyin.
<laughs>
Gelin tanışalım. Hani dağıtın bize el alemi, biz de şey yapak. Yüzümüzü güldürün azıcık. Ne olur falan. Drama bağlayacağım.
Evet.
<laughs>
Evet. Samsun'da sıradan bir gün.
Öyle saat gecenin biri, cumartesi günündeyiz. 22.02.2015'teyiz. Pazar gününe girmişiz. Pazar günündeyiz. Yarın okul var. Öğrenciler.
Aynen.
Öğrencileriz be. Evet.
Kanka şimdi birebir gidiyorum adamla. Hakkını helal et, alamazsam videoyu durduracağım.
Oğlum durdurma lan. Neyse alırsın hadi sen. O kadar laf ettim.
Hadi bakalım. <gasps> Gaza getir beni.
Hadi aslansın sen, kaplansın sen. Berkay.
Yok yok, yemiyor onlar. Başka.
Yenilen oç.
Has siktir.
Hadi hadi.
Aa, adam AFK mı? Yok, AFK taklit yapan bir Kürt. Sen ne dedin?
Yenilen oç dedim.
Niye öyle diyorsun ki şimdi?
Oğlum Ejder Kapanı diye bir film var TRT'de. Kenan İmirzalıoğlu.
Aa, kestim. Kestim. Babayı ye, babayı ye, babayı ye.
Helal helal. Bak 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 bak. Karıyı nasıl dövüyor bak dur.
Tamam, çok gaza geldim. Dur.
Her neyse izleyin bak Ejder Kaplanı, bu filmi izleyin.
Kanka videodayım ya, sus.
Bu filmi izleyin beyler.
Reklam verme kardeş.
Baba kafa attı karıyı. Oğlum ne reklam? TRT'ye mi reklam yapacağız?
Uza uza.
Aa, suratından vurdu. Ay.
Tamam, bence susmalısın Sezer.
Bu süper hareketti. Bacağından tuttuğu gibi mikrodalgaya vurdu karının kafasını.
Tamam kanka lütfen.
Durum bu arkadaşlar.
Aa, çubuk attım dur.
Bizi beğenin, like atıp ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve yok lan, hoşça kalmayın. Kanka oyun nerede ben şu an bilemediğim için.
Şu an kanka herkesin toplandığı bir deathmatch var, oradayız.
Heh, daha bitecek mi orada sonra?
Aynen kanka, herkes vs atacak şimdi.
Berkay'a şans diliyorum. Eğer bu video ölecek, öldü büyük ihtimal, video çıkmadı.
Hadi bak. Allah. Oy. Oy, yok yok yok, daha dillendir. Ne ölmesi, hayırdır ya. Ben niye bunu koydum lan? Oo kanka şu an burada Kürt savaşı var, yemin ediyorum bak. Ya kötü anlamda demiyorum tabii. Kanka
Kürt Savaşı ne oluyor? Yani büyük bir savaş oluyor anlamında.
Amerikalarla Ruslar <laughs> savaşı amına koyayım, bu ne ya?
Hani gençler bu arada şey yapmayın. Yani ırkçılık, din, dil, ırk ayrımı yaptığımızı sanmayın.
Aa, adamı kestim kanka.
Biz sadece militanları dışlıyoruz.
Amına koydum çocuğunu.
PKK'lara destek verenleri.
Aynen.
Yoksa hani bizim Kürt kardeşlerimiz hiç problemimiz yok. Zaten yani başta Ula Zenci bizim olmak üzere.
Siktir. <laughs> Bizim nigamız var yani, ayık.
Aynen o da Kürt. De yani en yakın arkadaşımdan biri yani. Hiç problem olmuyor.
Aynen.
Yani durum budur millet.
Aynen.
Saygılar, sevgiler. Şimdi size Müslüm Gürses'ten bir türkü okuyacağım.
Çık abi, çık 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 çık.
Oğlum öyle sessiz sessiz şey olunca gece yani saat 1 ya, böyle sessiz konuşma gereği duyuyorum kanka niyeyse.
Ben neden bu saatte video çekiyorum, ben daha onu anlamadım.
Ya yarından sonra okul var zaten, yarın yani.
Ay.
Artık gece 12 işte. Sağ gözüm sarardı. Sol gözüm kendi kendine kapandı bak.
Kanka beni aralarına alıp follow ettiler bak. Ne yapsam bilemiyorum şu an.
Öldün mü?
Hayır tabii ki de şaka yapıyorum.
Oğlum ölürsen de bu videoyu at artık.
Ne diyorsun?
Bok da çıkabilir kanka. Yani niye yenildiğim bir videoya yatayım?
Olsun olsun, ben bu çok vaaz verdim. Şeyin adı da, videonun adı da vaaz olsun. Nasıl fikir?
Bilemiyorum şu an.
Şimdi millet diyecek ki aa vaaz ne acaba diyecek.
Ya onu da bilmeyecek değiller yani.
Belki bilmiyorlar. Belki ne biliyorsun? Belki bilmiyorlar.
Kardeş adam belki Allah mouse hassasiyeti gitti. Affedersiniz. <laughs> Kanka.
Bu Berkay'ın evet.
Kanka hep bana vuruyorlar, hep bana vuruyorlar. La yürü git slime çocuk, yürü git git.
Slime boy.
Allah okum da yok Allah. Lan yürü git, yürü git, yürü git. 2,5 kalp. Kanka kanka.
Kanka.
Şu an ne yapacağımı bilsem.
Yenilen en adi oç.
Kanka yok, bu yemez bu sefer.
Yemiyor mu?
Hı. Bu slime.
O zaman şöyle diyeyim.
Şu an karşımda bir tane slime var. Bana kafayı takmış durumda. Beni kovalıyor.
Oğlum Berkay senin adın çıkmış Kavelp'sin lan sen. Hadi oğlum şş, bastır bir slime boy'a mı yenileceksin?
Ya bir siktir git. Bir kaybol şuradan sen de ya.
Şş. Kime diyorum lan Beko?
Sen ne diyorsun oğlum, bir git. Tam bıraktı peşimi zaten.
Oğlum kafana küllük vururum bak çocuk.
Küllük siktir ya.
Aa oğlum belim ağrıdı bak gör. Sağ gözüm sarardı diyorum beyler. Sol gözüm kapandı. Belim ağrıyor. Boynum tutulmuş.
Kanka şu an bak bak. Sanki team var gibime geliyordur.
Sağ elim üşüyor.
Şu an team var evet. Ki team bannet. Ben niye soru işareti koydum? I rec. Oho. Bana geliyor. Gel lan gel.
Kanka. I rec deme. I rec mesela kayıt alırım falan anlamında. I recking de.
Tamam zaten şu an kayıt alıyorum.
Yani I recking de kayıt alıyorum anlamında.
Ha, alıyorum zaten. Daha ne I rec diyorum daha ne.
I rec olmuyor işte. Kayıt alacağım anlamına geliyor.
Bana ne?
I recking'de zaten kayıt alıyorum de. Neyse ben vaaz vermeye devam edeyim gençler.
Şu an bir tavukla vs atıyorum şu an. Dur dur. Çok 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 heyecan.
Oğlum o nasıl tayfa lan, tavuk, slime.
Kanka adam bana doluyorum. Ya gel bize team olak kardeş.
Senle ben mi?
Adamla biz team olduk, dur dur. Lan geri zekalı bak bana ihanet ettiler.
Ya oğlum ben geleyim oraya Beko.
Allah'ınız yok mu lan sizin? 2,5 kalp var.
Berkay oğlum.
Ölüyorum.
Berkay.
Neyine geliyorum? Bir kalp.
Kanka ben
Adamlar üçlü team lan, üçlü team. Allahsız kitapsızlar.
Lan ben geleyim oraya dağıtayım hepsini, alayım elime çapayı kafalarına vurayım.
Ben bunları ah, öldüm.
Vallahi de.
<laughs> 3v1 daldılar.
Ne yapalım, bu videoyu o zaman atmayalım.
Atayım ya atayım, boşver.
Atmayalım atmayalım Berkay.
Oğlum ne olacak, üçlü team öldüm ne? Sanki çok bir şey öldüm hadi. Bir şey olmaz.
Atmayalım Berkay, atmayalım.
Atıyorum ben. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Berkay. Tamam dur dur bekle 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 bekle.
Hadi bitirişi sen yap. Ben normal WhatsApp'a bakayım.
Dönü ne? <laughs> Neyse neyse hadi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Saat 1'i 9 geçiyor, 22.02 2015 ye. <laughs> Hadi görüşürüz.
Tamam hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar. Beğenip like atmayı unutmayın.